Yeni bir günden herkese merhabalar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Ben güne çok güzel başladım. Yine yatak odamı falan e, temizledim. Şimdi kahvaltı hazırlıkları için mutfağıma geldim. Komşumla birlikte yapacağız kahvaltıyı. O da şimdi çocukları giydirip gelecek. Ben çayı koymakla başlayacağım ama akşamdan şöyle eşimle birlikte kahve falan içmiştik. Elimde yıkamış olduğum bulaşıklarım var. Onları e, kaldıracağım. Sonra çayımı koyacağım. Bir de çiçeklerimi sulamak istiyorum. Kayseri bugün o kadar güzel güneşli ki size anlatamam. Komşumla birlikte plan bile yapabiliriz. Çocukları belki dışarı falan çıkarabiliriz ama ilk önce e, şu çiçeklerimi sulayıp daha sonra çayımı koyup güzel bir kahvaltı hazırlayıp komşumla birlikte hoş sohbet eşliğinde kahvaltımızı yaparız. Şöyle suyumu doldurayım, çiçeklerimi bir sulayayım önce. Çünkü o kadar güneş vuruyor ki e, gerçekten suya ihtiyacı var diye düşünüyorum. Bazıları sulamaya gerek yok falan diyor ama sonuçta çiçek aradan bayağı bir on beş gün falan da geçti, sulamıyorum çünkü. Zaten hiç de ilerlemez oldu çiçeklerim, niye bilmiyorum ama şöyle şu güzel büyüyor. Bunu tekrardan havalar düzeldiği için buraya getirdim. Bu su, sulama kabımın altı da delinmiş sanırım, akıyor. Şuna da bir çubuk bulup böyle şey yapamadım. Bayağı bir uzamış gitmiş. Yamuldu, o yüzden duvara dayadım ki. Bu saksı da o kadar kötü ki hiç sevmiyorum. Çünkü suladığınız zaman şey yapıyor, akıyor. Şöyle. Makineye de çamaşır atacağım. Fayans bile sıcacık şu an. Şöyle şunları da sulayayım. Şuraya yaprak dökülmüş.
Bu kadar yeterli. Şöyle dışarısı da cıvıl cıvıl, kuş sesleri, çocuk sesleri ve güneş var. Şimdi mutfağıma geçeyim. Önce çayımı koyayım. Daha sonra gideyim. E, makineye bir çamaşır atayım. Sonra bunları kaldırayım. Kahvaltıya da sucuklu yumurta yaparım. Patates kızartır mıyım bilmiyorum çünkü vakit çok geçti. Efendim anneciğim. Efendim? Başka <laughs> maskesini. Başka ne alacağım?
Hani buradan size
Şeker. Tamam.
Anne.
Efendim.
Anne ben sizi sevmem ki.
Şekeri sevmez misin? Yalana da bak. Nasıl da yalan. Hadi alın da gelin anneciğim. Ben de çayı koyayım. Şöyle çayımızı koyayım. Altını yakayım. Şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. O zaman kahvaltı hazırlıklarında tekrardan görüşürüz.
Biz kahvaltı hazırlıklarına başladık. Komşum da geldi kahvaltıya. Şöyle sucuk pişirdik. Hatta onun altını kapatayım. Yumurta kırmayacağız. Çünkü şöyle içli köfte getirmiş komşum. İçli köfteyi yumurtaya buladık. Yağda kızarttık. Çok lezzetli gözüküyor. Bir de şöyle közlenmiş kırmızı biber çıkardım. O biraz sotelensin. Ee, biraz zeytinyağı dökeceğim. Daha sonra e, labne katıyorum. O kadar lezzetli oluyor ki denemeyiniz varsa mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle biraz daha kavrulsun, suyunu birazcık çeksin. Bunu ben e, yazdan yapmıştım. Yazdaki yazın çektiğim videomda var. Hatta kayınvalidemle birlikte sobada közleyip kabuğunu soyup e, böyle doğradım. Hemen hemen on beş yirmi poşet yapmıştım. Hala da var. Böyle kahvaltılarda, akşam yemeklerinin yanında falan çıkartıyorum. Afiyetle yiyoruz. Şöyle köftelerimiz de kızardı. Onları da çıkarayım. Masamızı da yavaş yavaş hazırladık. Çocuklar da acıktı. Bunu da altını kapatayım. Kahvaltımızı yapıp kahvemizi içip çocukları parka götürmeyi düşünüyoruz. İçi kıymalı bu arada bunun. Bildiğimiz normal içli köfte. Biraz böyle şekli düz. Böyle kızarttık. Yumurtaya bulayıp kızarttık. Göktuğ acıktın mı Göktuğ? Çocuklar acıktı. Saat öğlen oldu bu arada. Biz daha yeni kahvaltı yapacağız. Köftemiz de böyle. Daha başka hazırlıkları çeker miyim bilmiyorum. Çünkü çocuklar çok acıktı. Bir an önce hazırlayıp afiyetle kahvaltımızı yapalım.
Kahvaltımızı da afiyetle yaptık. Bayağı bir de çay keyfi falan yaptık. Mutfağı da toparladık. Çocukları giydirdik. Biz de giyindik. Hava böyle o kadar güneşli ki çocukları biraz dışarı çıkarıp hem dolanacağız hem de onlar parkta oynarken biz de komşumla birlikte bankta oturacağız. Onlar biraz vakit geçirsinler. Daha sonra gelip güzel bir kahve keyfi yapacağız.
Bugün komşumla çok güzel bir vakit geçirdik. Kahvaltıdan sonra çocukları dışarı çıkardık. Bayağı bir gezdik, dolandık. Daha sonra markete uğradık. Marketten de biraz abur cubur aldık çocuklara, eve geldik. Sonra komşumla hoş sohbet eşliğinde güzel bir keyif kahvesi içtik. O biraz önce çocukları uyutmak için eve geçti. Ben de Ravza'yı uyuttum. Ravza'yı uyuttuktan sonra görümcem aradı. Bize geleceklermiş. Hemen kalktım. Çünkü bugün hiçbir iş yapmadım. Zaten evimde derli toplu ama bulaşık makinesini çalıştırmıştık. Kahvaltıdan sonra onu yerleştireceğim. Ocağımı silmemiştim. Ocağımı sileceğim. Ee, birkaç böyle elimde yıkanacak bulaşıklar var. Onları kaldıracağım. Akşama da fırına tavuklu patates süreceğim. E, mantı ya da çorba yapmayı düşünüyorum. Çünkü mantıyı dün de yapmıştım. Çorba mı yaparım, mantı mı yaparım bilmiyorum. Büyük ihtimalle akşam yemeğini birlikte yeriz. E, salata falan yaparım. O şekilde düşünüyorum. Şimdi hemen buraları toparlayayım. E, bir katta mutfağıma süpürge tutayım. Süpürgemin filtresini falan da yıkamıştım. İyice kurusun diye takmamıştım. Ravza'da uyumuşken bütün işlerimi halledeyim. E, o şekilde gün içerisinde tekrardan görüşürüz o zaman. Evet canlar, uzun bir e, saatin ardından tekrardan geldim. Görümcemler bana gelecekti ama tekrardan e, tam ben bulaşık makinesini falan yerleştirirken görümcem tekrar aradı. Başka bir işleri çıkmış. E, kısmet olursa yarın gelecekler. O şekilde biz de eşimin de işi çıkmış. Tekrardan e, bütün yemekleri iptal ettim. Hazal spagetti canım istiyor anne dedi. Spagetti pişirdim, cacık yaptım. E, o şekilde karnımızı doyurduk. Mutfağımı toparladım. Eşim de biraz önce geldi, karnı tokmuş, çay demle dedi. Şöyle güzel bir çay demledim. Çayın yanına da şöyle aparatif bir şeyler çıkardım. Şimdi çayımı dolduracağım. Altını da tekrardan e, yaktım. Bayağı bir de dinlendi. Çöktü. Bugün de dizi olarak Kuruluş var. Eşim onu seyrediyor. Ben de onun yanında seyrediyorum. Pek sevmesem de çaylarımızı alacağım. İçeri geçeceğim.
Bu şekilde çaylarımızı da doldurdum. Şuraya da damlattım. Şimdi çaylarımızı alacağım. İçeri geçeceğim. Çay eşliğinde dizimizi izleyeceğiz. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Bugünüm de bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.